Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size bugün bir şey diyeceğim. Kardeşim ikide bir sinir etti. Şimdi Honeybee'ye abone olun. Bir şey diyeceğim size. Yani daha söyleyeceğim, anlatacağım her şeyi. Videoya falan şey yaptım, onu bunu yapmıştım. Her şeyi ayarladım. Kardeşlerim bağırıyor sen şu yaşındasın işte o öylesin böylesin diye. Neyse. Şimdi devam edelim biz. Oyunu göstermeyeceğim. Şimdi ben yüzümü göstermedim. Kendimi tanıtacağım şimdi. Benim adım Yiğit, soyadım Çiftçi. Yaşımı belirtmiyorum. İşte sonrasında İkizler Burcu'yum ben. Sonra sevgilim var mı dersiniz? Artık var. Neden artık var derseniz Honeybee'nin kanalına gidin. O 3. bölüm falan onu izleyin ve abone olmayı da unutmayın. Abone de olun. Şimdi neden videolarım gelmiyor? Ben ceza aldım arkadaşlar. Nasıl ceza aldın derseniz bildiğiniz aldım işte. Kardeşlerim ikide bir rahatsız ediyor beni. Rahatsız ettiği için de onları kızınca da onlar da yani onlar da değil. O yüzden de şey oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar hala konuşuyorlar. Yani İkizler Burcu olduğum için ikide bir bana karışıyorlar ve videoya hazırlıksız geldim. Ya nasıl hazırlıksız falan geldin derseniz şöyle hazırlıksız geldim. Ha dur bura. Öf. Arkadaşlar ben mutsuzum. Neden? Kardeşlerim ikide bir karışıyor. Onu bunu yapıyorlar işte. Dır dır konuşuyorlar. Ben de bıktım. Ben korumacı bir çocuğumdur. Yani çocuğum dediğim öyle işte.
Videoların gelmediğini söyledim. İşte. Neyse. YouTube nerede? YouTube'da olaylardan olayları anlatacağım size. YouTube'a giriyorum. Arkadaşlar bir dakika, yer değiştireceğim. Ses çıkabilir. Allah Allah Allah. Heh. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kardeşimin 11 yaşında 11 yaşında dediğine bakmayın. 11 yaşında falan değilim. Sadece beni... Dur, Honeybi nerede ya? Heh, burada. Honeybi'ye abone olmayı unutmayın. Şu videoda olaylar geçti. Hadi gir. Heh. Şimdi aslında böyle değildi. Olaylar niye kalbimi kırıyor? 190 169 99 abonesi olacaktı. Ben çıkınca işte niye kalbimi kırıyor? Sonra kim ben mi dedi diye sordu. Zaten kırdım. Aşık mısın falan diye. Öyle. Ben de o zaman şeydeyim. Neydi onun adı? Allah dur göstermeyelim. Dur. Hadi. Heh. Sev olalım demiştin dedim ben. Dur. Neyse biraz sesi açalım. Heh, olalım tamam. Öyle dedik. Sonra öyle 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 oldu. Nereden konuşacağız arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Çünkü yani nereden konuşacağımızı bilmiyoruz. Nereden konuşacağımızı bilmiyoruz. Videoların neden gelmediğini söyledim. İşte onu söyledim, bunu söyledim. Kardeşlerimden de bıktım. Ben korumacı bir çocuğum muyum dersen evet ben korumacıyımdır. Mesela arkadaşımı korumuşumdur. Bizim sınıfta iki tane kız dolaşıyorlardı. Önüne ilkokul arkadaşı çıktı işte. Kavga mı ettiler ne? Ben de koştum hemen. Orada bir tane çıkıntılı engelliler için yer var. Oradalardı. <clears throat> Ben de atladım, az kalsın düşüyordum neyse. İşte sonrasında dur. Heh. Sonrasında ben gittim. Ne yapıyorsunuz siz burada diye konuştum. İşte onlara kızdım, şey yaptım.
Dur, kanal. Kanalınız. Şimdi ben video çekmemeye karar verdim. Çünkü kimse bana abone olmuyor. 25 kişi izlemiş. 2 kişi beğenmemiş. 29 kişi izlemiş. Birisi diyor ki prim yapmak için. Benim daha banka hesabım yok. Diyor ki prim yapıyorsun. Ya neden prim? Şimdi 3 kişi beğenmemiş. Mükemmel diyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Ya ben neden ya? Neden yani? Neden? Bakın tamam, iyi ve kötü 3 kişi beğenmiş. 44 kişi izlemiş. Ben bıraksam 2 kişi. <clears throat> Sonra açıklama 39 kişi izlemiş. 2 kişi şey, dur başka yorum da gelmiş, bakacağım. Yok, onu benim konuştum. Melekler uçar mı demiştim. Hiç kimse beğenmemiş. Nasıl olmuş dedim. Beğenmişler mi? Bak bir kişi beğenmemiş. O zaman daha yeni başladım. 21 kişi izlemiş. Bir kişi beğenmemiş. 2 kişi de abone işte. Sonra yeni değil. Beğenmiyorlar. Oha, 3 kişi olmuş. 9 kişi görmüş sadece. Bakalım kaç kişi izlemiş. Bak ay, abone olmuş. 3 kişi. 6 kişi nerede? O 6 kişi nerede? Yani çekmemeye karar verdim. Yedekte videom var hatta. Durun göstereyim hemen. Dur. Dur. Neredeydi ya o video? Çekmedim. Yapmadım mı? Neyse yaparım, zaten kayıtları var bende. Bu ne? Aa, çektiğim video. Silmek istiyorum ya. Neyse geçelim. Yani böyle neden abone olmuyorsunuz? Ben kendimi tanıttım. Burcumu söyledim. İsmimi söyledim. Yani neden video gelmiyor desiniz, onu da söyledim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Bu ne ki? Aa, ben gözüküyorum. Kapa.